IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Erzurum'dan Muzaffer Bey geldi. Arabamıza IEMS tüpümüzü buraya koydum. Giriş yerimi böyle yaptım. Fakat Muzaffer Bey'i tavsiye eden Bey'le de abimle bir iki dakika sohbet edeceğim. Abimi kamerayı çekmeyeceğim. Yalnızca sohbet edeceğim. Abi merhaba.
Merhabalar.
Derya Usta'yı senelerdir tanıyorsun.
Evet, 5 yıldır, evet.
Muzaffer abiyi getirdin.
Evet.
5 seneden beri. Ne araba vardı senin arabaya taktık?
Bende Hyundai Getz vardı. 2005 dizel.
Tamam abi.
Ona taktık. Ben gayet memnunum. Performanstan memnunum. Yakıtta düşme oldu.
Tamam.
Aracın çekişi arttı. Gayet memnunum.
Abiyi tavsiye etmişim Muzaffer abi.
Tavsiye ettim, evet.
Ben de onu da mahcup etmeyeceğim.
Evet.
O gasperin altındaki yumurtayı kırdırmayacağım.
Evet.
Abinin kendi görevinden dolayı yüzünü çekmek istemedi.
Evet.
Saygı duyuyorum.
Evet.
Muzaffer abiyle bir iki dakika sohbet edeceğim. Muzaffer abi merhaba.
Merhabalar.
Derya Usta'yı abi tavsiye etmiş.
Evet.
Ben de seni mahcup etmeyeceğim. O gasperin altındaki yumurtayı da kırdırmayacağım. Birazdan tecrübeye çıkacağız. Arabandaki bariz farklılık varsa bize söyler misin? Herkes duysun.
Tabii ki, tabii ki herkese yardımcı olmak bu konuda görevimiz.
Teşekkür ederim. Bıdığı da alıyorum. Selam.
Bak selam de bakalım. Selam de. El salla.
<laughs> Merhaba. Arabanı çekiyorum abi. Arkadaşlar sistemimizi bu şekilde montajladım. Giriş yerimizi şöyle yaptım. Sistem bu şekilde hazır vaziyette bekliyor. Arabamız Chevrolet Captiva. Birazdan tecrübeye çıkacağız. Buradan Enes'cime de saygılar, selamlar. Erzurumlu kardeşime, doktorcuma sevgiler, saygılar diliyorum. Yakıtına bir bakalım. Şu anda arabanın yakıtı 7.7 gösteriyor. Onu da sıfırlayacağız. Onu da kontrol edelim. Bakalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Ben tecrübemi yaptım. Muzaffercime de arabayı verdim. Muzaffercimin arabası araba Chevrolet Captiva. Merhaba Muzaffer.
Merhaba abi.
Canım kardeşim benim. Herkes duysun. Arabadan neler hissediyorsun?
Abi şu anda yani bir yıldır kullandığım bir araç ve bu araçta şu ana kadar 7.4'ün altını hiçbir zaman görmedim uzun yolda. Şu anda İstanbul'un içinde sürdüğümüzde 6.3'ü gösteriyor yakıt.
Gösterebilir miyim?
Tabii ki abi.
Arkadaşlar 6.3. Evet abi.
Ve şu anda araba şöyle gaza basmadan araba kendini ileri doğru atıyor. Yani şimdiye kadar arabada ben böyle bir performans ataklık hissetmemiştim. Yani güçlü bir araba, güçlü bir arazi aracı ama yani bu güç onu biraz yani bu biraz daha iyice güçlendirmiş aracı.
Torkunu arttırmış.
Torkunu yüksek bir şekilde artırmış.
O zaman bakalım 6.2'ye aldı.
Şey yapalım. Ha, evet.
Ben eğer Derya'ysam kullanmana göre 5.9, 5.7 daha da alacak. Eğer arzu edersen yolda hissettiklerini YouTube'da da paylaşabilirsin.
Tabii ki abi.
Eğer bir şeyler katabildiysek.
Evet. Yani şu anda çok büyük şeyler katmış gibi gözüküyor.
Allah razı olsun.
Yani aracın itekliyor yani hiç sen dokunmuyorsun.
Sanki arabayı arkadan bir şey...
Yani gaza hafiften bir dokunuyorsun, araç kendine getiriyor.
Benim bir tabirim var. Gaz pedalının altında bir hiç kadar.
Yani evet aynen o şekilde bir hiç kadar.
<laughs>
Evet. Yani küçük bir dokunma aracı kendini ileri doğru atak bir şekilde hissettiriyor.
Götürüyor.
Evet.
Tamam, çok güzel.
Kimse itmiyor ki arabayı.
Özellikle şeyde.
Şu anda kimse itmiyor ki baba arabayı.
Evet. <laughs> Evet. Bak oğlum şimdi arkadan söylüyor baba arabayı kimse itmiyor diyor. Bak kendiliğinden gidiyor.
Kendiliğinden gidiyor değil mi dostum? Çok güzel.
Ha. Evet, yani gerçekten yani ellerinize sağlık ustam, yani gerçekten güzel bir icatta bulunmuşsunuz.
Allah razı olsun. Derya Usta'yı tercih ettiğin için ayrıyeten ben de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Böyle çalışmalar yaptığınız için sizden
Allah razı olsun. Saygılar diyorum. Görüşmek üzere efendim.
teşekkür ederim.
Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Saygılar diliyorum. Hoşça kalın efendim.